Lezzet Pusulası'ndan yayla çorbası tarifi. Yıkanmış yarım çay bardağı kadar pirinci 1 su bardağı suda haşlayalım. Terbiyesi için 1 yumurta sarısı, 1,5 su bardağı yoğurt ve 1 yemek kaşığı unu da ilave edip karıştıralım. Haşlanmış pirinçlerimizin üzerine yaklaşık 4 su bardağı kadar sıcak su ilave edelim. Çorbamızın kesilmemesi için pirinçlerimizin suyundan terbiyemizi ılıştırıncaya kadar su ilave ediyoruz. Ilıştırdığımız terbiyemizi çorbamıza yavaş yavaş ilave edelim. Çorbamızı kaynayıncaya kadar karıştıralım. Yaklaşık 1,5 yemek kaşığı tereyağını eritelim. Üzerine 2 çay kaşığı nane, 1 çay kaşığı pul biber ekleyip kavuralım. Hazırladığımız sosu kaynamış olan çorbamıza ilave edelim. Ocağımızın altını kapattıktan sonra tuzumuzu ilave edelim. Enfes kokusu ve tadıyla çorbamız servise hazır. Yaptığınızı beğendiniz mi? Biz beğendik. Afiyet olsun.